Evet arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Ee, bu haftadan itibaren e, metinler okumaya başlayacağız. İlk e, çalışmalarımız bundan sonra metin okuma şeklinde olacak. Daha sonra bu metinlerin değerlendirilmesi, Arapça ve Farsça unsurların bulunması ve nihayet son kısımda da bu Osmanlıca metinlerin bugünkü dil ve gramer kurallarına uygun olarak yeniden yazılması e, şeklinde bölümlerden oluşacak. Bu haftaki bu haftamız sistemde göreceğiniz şekilde Word ve PowerPoint sunumlardan oluşuyor. Bu haftanın Word dosyası on altı sayfa, sunumları ise yirmi sekiz adet adettir. Bu yirmi sekiz adet sunumu sizlerle şimdi paylaşacağız. Evet. Bu okuyacağımız metin Katip Çelebi'nin, o kendisi malum on yedinci yüzyılın önemli simalarından birisidir. Katip Çelebi'nin Mizanül Hak fi İhtiyar-ı Ehak adlı eserinden alınmış ve Osmanlı eğitim sistemini yansıtan ve bu Osmanlı eğitim sistemi içerisinde kendi eğitim serüvenini, eğitim seyrini de bize anlatan bir metindir. Bu metin üzerinden okumaya devam edelim. Bunun ileriki slaytlarında, bu slaytlar Osmanlıca metin ve sonra bunların transkriptli hali, yani basit transkripsiyon kurallarına göre transkribe edilmiş metinlerinden oluşmaktadır. Dolayısıyla okunmuş kısmını Word dosyasından bulabilirsiniz. Bu sunumda da var. Osmanlıca metnini esas alarak biz okumayı sürdürelim. Evet, diyoruz ki buradan itibaren başlıyoruz. Bu Risale'nin muharriri Mustafa İbni Abdullah Eşşehir bir Hacı Halife ki ulema beyninde Katip Çelebi demekle meşhurdur. Belde-i Konstantiniye'de tevellüt edip validi askeriden olmağla kanun üzere ol zümreye geçip tali ve kevkep mensubatı hükmüyle okumak yazmak sanatına meyleyledi. bin otuz iki tarihinde Anadolu Muhasebesi kalemine şakirt olup otuz üçte Tercan seferine gitti. otuz beşte Bağdat'ta sefer edip baş mukabelede şakirt oldu. Fenni kitabetü hesap-ı siyakate müteallik. Müşkil ad ettikleri bedihi makamında görünürdü. otuz altı ve otuz yedide Erzurum muhasarasında bulunup otuz sekizde askeri İslam'la İstanbul'a geldi. Sabıkuz zikr, yani bu adı geçen demek tabi. Merhum Kadızade Efendi'nin Efendi'nin iştiharı zamanı olmağla bir gün geçerken Sultan Mehmet Camii'nde, burada Sultan Mehmet Camii'nden kastı Fatih Camisi. Sultan Mehmet e, Camii'nde vaazına uğradı. Merhum muntazımul kelam olup, muntazımul kelam yani sözü düzgün söyleyen, müessir sözler söyler ve işiden elbette vaazını dinler idi. Ekser sözü halkı ilmi şerif tahsiline, tergibe, müteallik ve cehilden necata sağ için tahris olup, ol hinde güya ki zimam-ı hatırı ele alıp ve şuğ-u tahsil semtine cezbedip götürdü gitti. Validi merhumun, yani adı e, rahmetli babamın demek istiyor. Validi merhumun vasiyeti dahi bu husus olmağla evvel görülen mukaddemat-ı ulûmu aliyeyi tekrar iadeye şuru eyleyip az zamanda irab ve terkip melekesine malik oldu. Ve Şeyh-i Mezbur'un dershanesine varıp Hüsrev Paşa sefere gidince vaazını ve dersini dinledi. Bu gidinceye burada dikkat etmemiz lazım. İnce Osmanlı Türkçesinde e kadar anlamında. Yani sefere gidince gittiği zaman değil, gidene kadar anlamında. otuz dokuzda Hemedan ve Bağdat seferini seferleyip kırk birde geri İstanbul'a gelip Şeyh-i Mezbur dersine mülazemet eyledi. Merhum dersinde tefsir ve ihya-i ulûm ve şerh-i mevakıf ve dürer ve talikat okuturdu. Ekser dersi kışrice basit idi. Zira makulat diyoruz bunu. Dikkat ederseniz bakın, bir önceki haftada bunun üzerinden geçmiştik hatırlarsanız. Osmanlı döneminde basılan eserlerde bazı hatalar olabilir. Bu mümkün. Burada da yine kaf harfi önce yazılmış, ayın sonra. Halbuki doğrusu ayının önce kafın sonra yazılması. Yani bu makulat değil de makulat, akıl, akılla ilgili. Zira efendim makulat semti ile aşinalık eylemeyip tefsirde ol fenlere müteallik mahal geldikte kadı bu arada bu, bu arada felsefilik eder idi. Kelam-ı fülse, kelam-ı felsefe fülse değer mi? Ana sarraf ki baş eğer mi? Mantıkiler olur ise gam değil.
Deyip bunların emsali sözleri el mer'u aduvvun lima cehel fehvasınca darb-ı mesel ederdi. Halkı alem ile birkaç meselede keşakeşi sebep olup vafir kütüp görmüştü. Ekser kendi davasına muvafık mesaili hatırına alıp istihzar eder ve mahallinde söylerdi. Nimen nasır el cevabül hazır fehvasınca hasmı ilzam babında mahir olup ve raksu devr hususunda eski davayı tecdid edip Cumhur-u Halvetiye ve Mevleviye ve makbere bekçileri kendiye düşman olmuştu. Tahta depenler ve düdük çalanlar, yetiş toklu dede, yetiş bukağılı dede deyi her vaazını ta'nu tanzdan hali değil idi. Öte taraftan Sivasi Efendi ve İsmail Dede vesairleri münkiri evliya ve tariki mülhid zındıktır deyi itale-i lisan ederlerdi. Bir zaman bir zaman mesele-i ebeveyn ve tasliye ve tarziye ve regaib ve kadir namazları nizaları sürünür. Nice kıylü kal ve bahsü cidale müeddi oldu. Kendi zarif ve arif kimesinde olmalı bu makule mesail-i hilafiyeyi pabendi ahmakan edip halifi taarruf mefhumunca padişahlar malumu olmuş ve cümleye tefevvuk etmekle maslahatını görmüştü. Sair erbab-ı hamakat bu cahli cid kıyas edip taklid ile mezhebi taassup derdine düşüp kuru kavgaya müptela oldular. El-an Kadızadeli beynen nas bu hususlarda ifratla meşhur ve şuur mezmum kavm olduğu beyana muhtaç değildir. Fakir bundan akdem niçesini hattı itidal semtine irşad eyleyip ol kayıttan halas için hala bu muhtasarı dahi kaleme getirdim. Bu muhtasar dediği bu eseri, küçük eseri. bin kırk üçte Vezir-i Azam Mehmet Paşa serdar olup asker Halep kışlasına gitmekle Haccı Şerif niyetine tekrar sefere çıkıp Halep'ten Hicaz'a seferi müyesser oldu. Burada dikkat edin, bir e, Hicaz'a seferinde bir e, tab hatası var. Ya Hicaz seferi demesi lazım veya Hicaz'a sefer demesi lazım. İki ek birden olmaması lazım. Edai Haccı ziyaretten sonra Ordu-yu Hümayun Diyarbakır'da iken gelip ol kış şehirde bazı ulema ile sohbetü istifadeye ikbalü rağbet olundu.
kırk dörtte merhum Sultan Murat Han ile, dördüncü Murat tabi, Revan seferin seferleyip, kırk beşte dönüp deruni sıdkla niyet ve bu veçile tasihi teveccühü azimet olundu ki, on yıl kadar zaman evkat sefer-i hareketle geçip nice cenkler ve vakalar görülüp haccü gaza maslahatı tamam oldu. Burada bir hadis-i şerifte e, telmihte bulunuyor. Raca'na minel cihadil asgar ilel cihadil ekber. Yani küçük cihattan büyük cihada döndük. Uhud Savaşı'ndan sonra Peygamberimizin söylediği e, söz hadis-i şerif. Fehvası üzere minbaat rahı talepte taba e, nefsi nefis e, tavtin ve ilmi şerif tahsiline bakiye-i ömrü aziz tayin olunup rızkı mukadder esbabı ilme harcı sarf olunmak mukarrer kılındı. Bu niyetle İstanbul'a geldikte Halep'te ikamet esnasında sahaf dükkanının kitapları görülüp ilham-ı ilahi ile esami-i kütüp tahririne şuru olundu. İstanbul'a gelip ala tarikil irs, yani miras yoluyla biraz mal intikal edildikte, buradaki mal da Osmanlı metinlerinde para anlamında kullanılan maliyede bulunayıp, Maliye Bakanlığı mesela neyle? Parayla alakalı bakanlık. Dolayısıyla biraz mal intikal edildi demek, biraz para e, miras yoluyla kaldı demektir. Miras malı kitaba verilip, hırsı azim ile iştigale şuru olundu. kırk altıda ol kitaplara mütalaa müyesser olup, meyli tabii hasebiyle tevari ve tabakat ve vefeyat kitapların tetebbu hoş gelir idi. kırk yedide geri akrabadan bir maldar tacir vefat ve malından birkaç yük akçe intikal edip, burada mesela sözlükleri kullanarak artık yavaş yavaş, çünkü ileriki haftalarda, ileriki haftalarda şimdi sadece oku, okumak doğru ve hızlı, düzgün okumayı yerleştirmeye çalışıyoruz. Ama sonraki haftalarda okunan kısımda ne anlatılıyor diyebilmek için önce metin tahliline geçeceğiz ve sonra anlamlar üzerinde durmaya başlayacağız. Dolayısıyla bunu anlamak için de şu andan itibaren bir sözlük çalışmasına girmeniz lazım. Tabii kendi isteğinize göre her türlü Osmanlıca sözlüğe bakabilirsiniz. Çünkü bu alanda epey bir sözlük çalışması var. Ama muhtemet, güvenilir olan olarak tabii önce Şemseddin Sami'nin Kamusu Türkiye'sini ele almamız lazım. Sonra e, Devellioğlu'nun Osmanlı e, Türkçe Ansiklopedik Büyük Sözlüğü var. Nihayet İsmail Parlatır'ın yine Osmanlıca sözlüğü bu çerçevede kullanabileceğimiz sözlüklerdir. Daha başka sözlükler varsa onlar belli alana yönelik hazırlanmıştır. Mesela dini metinler okumaya yönelik veya edebi metinler okumaya yönelik ama genel Osmanlıca bilgisine ne, ne göre hazırlanan e, bu üç sözlük şu anda sizin için yararlı olabilir. Bunun yanında tabii ki mesela birkaç yük. Yük kelimesini hepiniz biliyorsunuz ama bu metin içerisinde ne anlamdadır yük diye baktığımızda demek ki bir tarih terimi olduğunu fark ediyoruz. O zaman tarih terimleri, deyimleri sözlüğüne bakmamız gerekir. Genel sözlük dışında. Onun için de efendim Mithat Sertoğlu'nun Osmanlı Tarih Lügati diye bir tarih terimleri sözlüğü var. Tek e, kitaplık. Enderun Yayınlarından çıkmış. Onu e, temin etmenize fayda var. Daha geniş ve ayrıntılı e, açıklamalar istiyorsak da Mehmet Zeki Pakalan'ın Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına yayınlamış olan e, Osmanlı Tarih Terimleri ve Deyimleri sözlüğü var. Bu üç ansiklopedik boyda ciltten meydana gelmektedir. Onu da incelemek veya imkanımız ölçüsünde temin etmek bu metinleri anlamak için yararlı olur. Dolayısıyla buradaki yük bir bildiğimiz anlamda yük değil, bir mali birim, bir para birimi olarak bir yük. Yani yüz bin akçe karşılığında bir para birimidir. Sıdkı azimet ve hulusu tabiyet bereketiyle fetibab, fetibab, bab ve suhuleti esbab müyesser oldu. Bir de burada şuna tabii dikkat edelim. Mesela fetibab ve suhuleti esbab diyoruz. Osmanlı metninden dikkat ederseniz bir e, metin içi e, ses ahengi e, vardır. Buna secili anlatım diyoruz malum. E, nesir yazılarda kafiye düzeni. Bu fethi babla bitiyor. O da esbab. Mesela babla esbab arasında bir ses düzeni kurulmuş oluyor. Bunları fark edersek metin daha e, kolay anlaşılabilir. Hem dinleyici bakımından da e, daha zevkli hale gelebilir. Teyessür-i ilahi ile tahsil-i fünun semti müsahhar olup meyli tabiiye intiza, intizamı emri maaş imdat etmeyin, az zamanda çok mesafe ve menzil alındı. Burada okurken şunu da söyleyelim. Mesafe ve menzil. Eğer bir böyle Osmanlı metinlerinde e, vav harfi çok kullanmaktadır. Vav harfi malum olduğu üzere e, biz Türkçemizde, bugünkü Türkçemizdeki de, de, de görüldüğü şekilde iki kelime arasında bağlaç. Kalem ve defterini getir. Kalem ve defterini aldın mı örneğinde olduğu gibi veya Ahmet ve Mehmet geldi gibi. Yani ile şeklinde bir bağlaç yerine kullanılabilmektedir. Ama bunun yanında hemen hemen tüm noktalama işaretlerinin yerine kullanıldığını gör, görmekteyiz. Bir de bu bağlaç örneğinin bir alt uygulaması olarak şunu da hatırlayabiliriz.
Eş zamanlı ve zıt, eş anlamlı ve zıt anlamlı kelimeler arasında vavlar vardır. Bu vavları diğer vavlardan ayırmak için V olarak değil de U veya Ü olarak. Mesela seyir-i sefer. Seyir ve sefer değil de seyir-i sefer. Seyir, boşluk, ü, sonra sefer. Emri ferman. Emir ve ferman değil, emri ferman. Bu U, Ü'ler de e, metinde de göreceksiniz. Birinci kelimeye birleşik değil, daha doğrusu iki kelimeye de birleştirilmeden iki kelimenin arasında boşlukta yazılır. Emri fermandan Ü'yü kastediyoruz. Emr, boşluk, Ü, boşluk, ferman. Bu durumda eğer birinci kelimenin son harfi sesli harfle bitiyorsa o zaman U, Ü değil de V, Vü diyoruz. Mesafe, Vü menzil. Mesafe, Ü menzil değil, mesafe, Vü menzil. Mesela gaza, Vü cihat. Cihatü gaza derken cihat D ile bitti, sessiz harfle bittiği için oradaki vav'ı Ü okuyabiliriz. Ama eğer gazayı öne almışsa gaza vü cihat, gaza ü cihat değil de vü cihat şeklinde okuyoruz. Bunu da zaman içerisinde yerleştirelim. Meblağ-ı mirasın üç yük akçe kadarını kitaba verip ve bakisiyle tecdid-i menzil ve tedbir-i levazım-ı teehhül. Menzille teehhül arasında mesela yine bakın seci kurmuş. Ve fazlasını sermaye-i maaş ve medar-ı esbab-ı intiaş kılıp. Sermaye-i maaş, intiaş. Dikkat edin. Kılıp fiili de nedir? Maaş ve intiaş için ortak kullanılıyor. Yani sermaye-i maaş kılıp ya da medarı esbabı intiaş kılıp. Demek kılıp fiili ortak bir e, fiil burada. kırk sekizde Sultan Murat Han Fethi Bağdat'a revane oldukta azimet-i sabıka üzere seferden kat-ı nazar olunup şul özrüyle kalınmış idi. O zamanda fazl-ı ihata ile meşhur Areç Mustafa Efendi kazadan fari olup tarik-i tedrise heves etmekle ders demeye başlamış idi. Tefsir Beyzavi evvelinden dersini istimaa hazır olup makulat ve menkulatta, bakın burada makulatı doğru yazdı. Yani akli ve nakli ilimlerde. Sair gördüğüm ve derslerine hazır olduğum ulemadan ziyade kesret-i malumatı ihata sahibi bulup, mesela kesret-i malumat, ü ihata. Mesela buradaki vav bize neyi anlatıyor? Kesret e, tamlana, e, tamlananın her iki e, kelimeyi de etkilediğini, yani kesret-i malumat ve kesret-i ihata. Onun için vav'ı u, ü okuyacağız ki ihata fiili, e, ihata kelimesiyle kesret arasındaki bağlantıyı fark ettiğimizi gösterebilelim. Sahibi bulup merhumu üstad ittihaz ettim. Anlar dahi fakiri sair talebe gibi görmeyip Kemal teveccüh üzereydi. Arada ünsü ülfet hasıl olup nice yıllar istifade vü sohbet olunmuş idi. İstifade vü. Bu yine ses harfle bittiği için bunu vü olarak. Sohbetü istifade olsaydı vav'ı ü okumuş olacaktık. Sohbet sessize bittiği için. kırk dokuzda Ayasofya dersi amı Kürt Abdullah Efendi, ellide Süleymaniye dersi amı Keçi, Kiçi Mehmet Efendi. Kiçi burada küçük anlamı. Keçi değil, kiçi. Ulu borlu, keçi borlu var. Keçi borlu değil, kiçi borlu. Ulu büyük, kiçi küçük. Merhum dersleri istima olundu. Abdullah Efendi ulûm-u akliye ve nakliye'de ehil idi. Mehmet Efendi Arabi'de tetkik-ü tahkik sahibi olup makulata uğradıkça bizim bildiğimiz değil, bilir var ise söylesin diye insaf ederdi. Evet arkadaşlar, Osmanlıca metnimiz bu. Bu transkript üzerinden dikkat edelim. Başta açıkladığımız, bir önceki haftada açıkladığımız transkripsiyon kurallarının, basit transkripsiyon kurallarının burada uygulandığını görüyoruz. Ben e, dikkat çekecek, e, çekecek olanlarını burada göstermeye çalışayım. Mesela, mesela burada e, efendim ad ettikleri diyoruz. Yani muzaf kelime. Osmanlı Arapçada bazı kelimeler e, nedir? Son harfi şeddelidir. Yani son harfi iki sessiz harfle biter. Yani hür, zan, sırda olduğu gibi. Bu gibi durumda bunları e, çift harflerini gösteriyoruz. E, gördüğünüz gibi Arapça e, ve Farsça kelimelerde uzun işaretler burada gösterilmiştir. Ayınlar tali de olduğu gibi e, şey olduğunda efendim sessiz olduğuna gösteriliyor. Uzatılan harf kaf olursa bakın makamında derken a'yı bu şekilde göstermiş oluyoruz. Elif lamla bağlanan sabık zikri burada bakın. Yine burada zikir kelimesinin z'si şemsi harf olduğu için elif lamın l'si okunmuyor. Zikirden bir z alınmış oluyor. Bunlara dikkat edelim. Muntazımül kelamda kef kameri harf olduğu için l'yi okuyabildik. Şuulü tahsil, şuul ve tahsil eş anlamlı gibi düşünülebilir. Aradaki vav'ı ü'yü okumuş olduk. Buna dikkat edelim. Bir de birinci kelimenin son e, e, hecesi yuvarlak bile olsa geçişler yine ne ile? I ya da i ile olacak. Çünkü niye? E, biz bu geçişleri ne demiştik? Birinci harfin, birinci kelimenin son harfi esreli okunuyormuş gibi telaffuz edeceğiz ve ona göre yazacağız. Yani ulumu mu aliye değil de ulumu aliye I ile geçtiğimize dikkat edelim. Burada kelamı felsefe, felsefe felsefe. Burada bir felsefe kelime, felsefe kelime olduğunu düşünün.
Evet. Kıylü kalde yine kıylü kal, bunlar kaf harfleri olduğu için şapka değil de efendim çizgi. Regaib'de gayin harfi için yine çizgiyi koyduğumuzu düşünün. Meselede dikkat edin. Meselede hemzeyi göstermek zorundayız. Niye? Çünkü hemze harekeli, yani e ile harekelenmiş olsa bile mes'teki sin hareketsiz olduğu için hemzeyi göstereceğiz. Göstermeyecek olursak mesele demiş oluruz. Hemze düşer. Sanki sin harekeliymiş gibi anlaşılır. Beynen nas, buraya dikkat edelim. Yine gördüğünüz gibi insanlar arasında diyoruz. Bir, bu edat değerinde olduğu için beynün nas değil, beynen nas demiş olduk. Transkrip e, minel cihadil asgarda dikkat edelim. Min, min bir ön takıdır. Cihattan geçerken ü ile değil de i ile geçiliyor. İlel cihadil ekberde yine ile de ön takı olduğu için cihadül ekber değil, dil ekber olduğunu da anlayalım. Ömrü aziz değil, ömri aziz. İşte niye? Bu yuvarlak bile olsa esre ile geçildiğini, esrenin karşılığı da iyi olduğu için burada iyi kullanmış oluyoruz. Onlara dikkat edelim. Metin üzerinden hatırlamamız gereken özellik arz eden şeyler varsa onları görmüş olduk. Evet arkadaşlar, bu dersin beşinci haftasında ileriki haftalarda okunacak olan Osmanlı tarih metinlerine de hazır olmak üzere Katip Çelebi'nin kendi ifadesiyle hayatına dair bir bölüm okundu. Böylece otobiyografisini veren nadir yazarlardan biri olarak Katip Çelebi'nin kendi hayatını esas alarak Osmanlı eğitim sisteminin mahiyetini ve bozulmasına dair pasajlar incelendi. Transkripsiyon kurallarına dair zengin örnekler görülmüş oldu. Bir sonraki haftada buluşmak ümidiyle iyi günler diliyorum arkadaşlar.